Gençler merhaba. onuncu sınıf sayfa yirmi ikideki soruların çözümlerini yapıyorum. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda altı elemanlı, elemanları bir, iki, üç, dört, beş, altı olmak üzere A kümesinin elemanları ile ilgili aşağıdaki cümleler doğru ise doğru, yanlış ise Y yazınız diyor. İki basamaklı otuz altı sayı yazılabilir diyor. Bakalım doğru mu? Ee, iki basamaklı dediği için iki tane kutu çizdik. Ee, birler basamağı ve onlar basamağı. Burası onlar basamağı. Burası birler basamağı. Şimdi birler basamağından başlayalım. altı sayıdan birini yazabiliriz. altı tane durum var. Onlar basamağında da aynısı. E, rakamları farklı demediğine göre altı durum da burada var. Bunları çarpıyoruz tabii ki. Çarpma ilkesine göre ne oluyor? Sonuç otuz altı. Demek ki birincisi doğruymuş. İki basamaklı otuz altı sayı yazılabilir. D diyoruz. Geldik ikincisine. üç basamaklı rakamları farklı iki yüz on altı sayı vardır diyor. Şimdi üç basamaklı dediği için öncelikle aynı yöntemi kullanacağım. üç tane kutu çizdim. Birincisinde birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Rakamlar farklı diyor. Ee, sıfır olmadığı için sıfır yüzler basamağına gelemez. Sıfır olmadığı için daha e, kolay bir şekilde çözeceğim. İster birler basamağından ister yüzler basamağından başlayabilirim. Dolayısıyla altı sayıdan birini yazacağım. altı diyorum yüzler basamağına. Kalan burada rakamları farklı olduğu için onlar basamağına beş rakamdan biri gelecek. Birler basamağına da dört rakamdan biri gelecek. Çarpım ilkesine göre yine bunları çarpıyoruz. altı çarpı beş çarpı dört eşittir ne oluyor? yüz yirmi geliyor. Burada ne verilmiş? iki yüz on altı denmiş. Tabii ki yanlış olmuş oluyor. Ya Y diyoruz. Üçüncüsünde dört yüzden büyük, altı yüzden küçük. Rakamları farklı, kırk sayı vardır diyor. Yine üç basamaklı olması gerekiyor tabii ki. Yine üç tane kutu çizdim. Birler, onlar ve yüzler basamağı. dört yüzden büyük dediği için yüzler basamağına dört ya da beş gelecek.
Tabii ki iki olacak e, buradaki durum sayısı. Diğerlerinde herhangi bir şart yok. E, dolayısıyla rakamlar farklı dediği için altı tane rakam var. Buraya beş rakamdan biri gelecek. Giderek düşürüyorum. Çünkü ikisini e, yazdık. Bir yüzler ve onlar basamağını doldurduk. İki tanesini çıkalım. Geriye kaç tane rakam kaldı? dört. dört rakamdan biri de birler basamağına gelecek. Çarpım ilkesine göre yine bunları çarpıyoruz. iki çarpı beş çarpı dört. Bu da ne gelecek? Ee, kırk olmuş olacak. Bu da doğru olmuş oluyor. Evet, buna da D diyoruz. Üçüncüsünde üç basamaklı rakamları farklı yüz elli tek sayı vardır diyor. üç basamaklı dediği için yine üç tane kutu çizdim arkadaşlar. Burada yine birler, e, onlar ve yüzler basamağına farklı sayılar gelecek. Dolayısıyla tek sayı olmasını söylüyor bir de. Dolayısıyla buradaki tek sayıları işaretleyelim öncelikle. bir tek, üç tek ve beş tek. Dolayısıyla üç tane tek sayıdan biri buraya gelecek birler basamağına. Yani bir, üç ve beşten biri gelecek. Dolayısıyla bunlardan birini birler basamağına yazdık. Diğerlerinde bir şart var mı? Yok. Dolayısıyla birini buraya yazdık. Yüzler basamağına beş sayıdan biri gelecek. Rakamları farklı olduğu için onlar basamağına da bir eksiltiyorum. dört sayıdan biri gelecek. Bunları çarpıyorum. Çarpım ilkesine göre beş çarpı dört çarpı üç, o da eşittir altmış olacak. Tabii ki bu da ne olmuş oluyor o zaman? Burada yüz elli diyor. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş olacak. İkinci soruya geçelim. İkinci soruda A kentinden B kentine beş yol, B'den C'ye yine üç yol var. A kentinden C kentine B'den geçmek koşuluyla gidip geriye dönecek kişi A kentinden B kentine ve B kentinden C kentine giderken kullandığı yolları dönüşte kullanmamak şartıyla kaç farklı biçimde gidip dönebilir diyor. Yine bu da derste e, benzerini çözdüğümüz bir soru. Çözümüne geçelim. A, B, C dedik. Kentleri bu şekilde gösterdik. beş yol olduğu için burada beş tane yol çiziyorum. Evet, beş tane yol A'dan B'ye çizdik. B'den C'ye de üç tane yol çiziyorum. bir, iki, üç. Burada önce giderkeni bulalım. A'dan C'ye, A'dan C'ye giderken, evet, Burada A'dan B'ye beş yol olduğu için beş çarpı çarpım ilkesine göre B'den C'ye üç yol, beş çarpı üç on beş. Peki C'den A'ya dönerken ne olacak? C'den A'ya dönerken burada yollardan aynı yolları kullanmayacağına göre şu alt, üstteki yolları çiziyorum. Sildim bakın. En üstteki yolları ne yaptık? Sildik. A'dan B'ye kaç yol kaldı? dört yol kaldı. Dolayısıyla dört çarpı B'den C'ye kaç yol kaldı? iki yol kaldı. Çarptığımız zaman ne geldi? sekiz. Her ikisini yine çarpıyorum çıkan sonuçları. sekiz çarpı on beş yüz yirmi. Demek ki yüz yirmi farklı yoldan gidip dönebiliyormuş. Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda beş farklı bilgisayar oyunu oynayan Ahmet üst üste iki gün aynı oyunu oynamıyor. Buna göre Ahmet beş gün içerisinde kaç farklı seçim yapabilir? beş gün olduğuna göre ben burada beş tane kutu çizdim. Her gün için bir kutu. beş tane kutu çiziyorum. Bakın burası birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Birinci gün beş farklı oyun, bilgisayar oyunundan istediğini oynayabilir. Dolayısıyla beş tane burada yol var. beş tane, beş yoldan birini tercih edecek. beş oyundan birini tercih edecek. iki gün üst üste aynı oyunu oynamadığına göre birinci gün seçtiğini seçemeyecek. Ne zaman? İkinci gün. Dolayısıyla ikinci gün için dört farklı oyundan birini seçecek. Aynı durum üçüncü gün de söz konusu. Üçüncü gün de ikinci gün seçtiği oyunu seçemeyecek. Çünkü ard arda gelen günlerde farklı oyun oynaması gerekiyor. Dolayısıyla burası da dört olacak. Aynı mantıktan yine ikinci gün dört, dördüncü gün dört ve beşinci gün ne olmuş olacak? dört olmuş olacak. Dolayısıyla çözümümüz çarpım ilkesine göre beş çarpı hepsini çarpıyoruz. dört üzeri dört olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda üç farklı mektup dört posta kutusuna A'da koşulsuz kaç farklı şekilde atılabilir diyor. Şimdi e, mektupları bu sefer e, üç tane mektup olduğu için üç kutuda gösteriyorum. Mektup bir, mektup iki ve mektup üç. Burada birinci mektup için dört tane kutu olduğuna göre dördünden birini atabiliyoruz. dört. İkinci mektup yine aynı kutuya da atılabilir. Dolayısıyla yine dört kutudan birini atacağım. Yine dört tane durum var. Üçüncü mektup için de aynı şekilde dört durum var. Hepsini çarpım ilkesine göre çarptığım zaman dört üzeri üç e, farklı şekilde atılabilir diyoruz.
B'sinde bir kutuya en çok bir mektup gelecek şekilde diyor. Dolayısıyla burada yine ben üç tane kutu çizdim. üç tane kutu çizdim. Yine burada mektup bir, mektup iki, mektup üç diyorum. Mektup bir dört posta kutusundan birine atılacak. Dolayısıyla buraya dört diyorum. Bakın aynı burada aynı kutuya atamayacağımız için, yani bir kutuya en fazla bir mektup geleceği için burada mektup ikiye üç tane kutudan biri kalacak. Aynı mantıktan mektup üçe de iki tane kutudan biri kalacak. Bunları çarptığımız zaman ne olacak? Bunları çarpıyoruz. dört çarpı üç çarpı çarpı iki. Kaç gelecek? yirmi dört. Arkadaşlar beşinci soruya geçelim. altı kişinin katıldığı yarışta ilk üç derece kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? İlk üç kişi, kişiyi seçeceğimize göre üç tane kutu çiziyorum. Birinci, ikinci ve üçüncüyü belirleyeceğiz. altı kişi olduğuna göre birinciyi altı kişiden birini seçeceğim. altı durum var. Birinciyi ikinci seçemeyeceğime göre ikinciye beş kişi kalıyor. Üçüncüye de dört kişi kalıyor. Dolayısıyla bunları çarpım ilkesine göre çarpıyoruz. altı çarpı beş çarpı dört yüz yirmi geliyor. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Altıncı soruda iki farklı oyuncak beş çocuğa dağıtılacak. Kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor. İki tane oyuncak olduğu için ben iki tane kutu çiziyorum. Oyuncağın birine O bir yazıyorum. İkincisine de O iki yazıyorum. Bakın burada ben birinci oyuncağı beş çocuktan birine dağıtacağım. beş durum var. İkinci oyuncağı aynı çocuğa da dağıtabilirim. Herhangi bir şart koşulmamış. Dolayısıyla buraya da beş yazıyorum. Çarpım ilkesine göre bunları çarptığımız zaman yirmi beş farklı şekilde dağıtılabildiğini görüyoruz. Sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. beş matematik, altı fizik, üç kimya kitabı arasından bir matematik, bir fizik, bir kimya kitabı almak isteyen öğrenci kaç farklı seçim yapabilir diyor. Bakın burada matematik, e, fizik ve kimya kitabı seçeceğiz. üç farklı alandan kitaplar seçeceğiz. Dolayısıyla buraya M diyorum, F diyorum ortaya, en kenara da K diyorum. M matematik, F fizik, K kimya. Matematik kitabı beş tane olduğuna göre beş kitaptan biri beş durum var. altı tane fizik kitabı var. altı durum var. Yine kimya kitabı da üç tane olduğu için üç tane durumdan biri. Çarpım ilkesine göre bunları çarpıyoruz. beş çarpı altı otuz çarpı üç doksan.
Olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. dokuzuncu soruda üç, dört, beş, altı, yedi e, A kümesinin elemanları verilmiş. Küçükten, küçükten büyüğe rakamları farklı üç basamaklı sayılar yazılacak diyor. otuz yedinci sıradaki sayıyı soruyor. E, burada ben öncelikle küçükten büyüğe dediği için üç ile başlayan kaç tane sayı var? Önce onu bir inceleyelim. üç ile başlayan üç basamaklı dediğine göre üç tane kutu çiziyorum. üç tane kutu çiziyorum. Bakın burada üç ile başlayacak. Yüzler basamağına üç dedim. Burada e, yüzler basamağının durumu, durum sayısı bir olmuş oluyor. Peki onlar basamağında bir şart var mı? Elemanlar, rakamlar farklı dediği için e, dört, beş, altı ve yediden birini alabilirim. dört tanesi burada durum sayısı dört olmuş oluyor. Aynı şekilde buraya da bir tanesini yazdıktan sonra dört e, rakamdan birini daha eksilttiğimiz zaman birler basamağına da üç tane rakamdan birini yazıyorum. Peki çarpım ilkesine göre bunları bulalım. bir çarpı dört çarpı üç on iki. Dolayısıyla on iki tane ne varmış? on iki tane üç ile başlayan başlayan e, üç basamaklı sayı var diyelim. üç basamaklı sayı var. Peki dört ile başlayanları bulursak aynı mantıkla gideceğim. dört ile başlayan kaç tane var? O da on iki tane var arkadaşlar. Aynı mantıkla gidersek on iki tane dört ile başlayan sayı var. Var. Peki beş ile başlayan kaç tane? Yine aynı mantıktan gittiğimiz zaman on iki tane de beş ile başlayan sayı var. Peki bu, e, burada e, benden demek ki otuz altı tane üç, dört, beş ile başlayan sayı var. Topladığımız zaman otuz altı geliyor. otuz altı tane üç, dört, beş ile başlayan sayı var. Dolayısıyla otuz yedinci sayı ne olmalı? otuz yedinci sayı e, altı ile başlayan en küçük sayı olmalı. otuz yedinci sayı altı ile başlayan en küçük sayı olmalı. Dolayısıyla altı ile başlayan en küçük sayıyı bulalım. Buradan buluyorum. altı ile başlıyorum. altıdan sonra en küçük rakamlar kullanacağım. altı yüz otuz dört olmuş olacak arkadaşlar.
Son soruya geçelim arkadaşlar. Son soruda sıfır, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz kümesinin elemanları ile rakamları farklı üç basamaklı kaç çift sayı yazılabilir diyor. Biraz önce tek sayı e, sorusu çözmüştük. Burada da kaç çift sayı yazılabilir diyor. Burada sıfır var dikkat edersek. Sıfırı biz birler basamağına getirirsek e, yüzler basamağına getirmekten kurtarırız. Dolayısıyla öncelikle sıfırı birler basamağına getirelim. Bu birinci durumumuz olsun. Birinci durum. Birinci durumda ne demiştik? Sıfırı birler basamağına getiriyorum. Buraya sıfır yazdım birler basamağına. Dolayısıyla durum sayısı ne oldu birler basamağının? bir oldu. Rakamları farklı dediğine göre sıfırı ben sildim. Diğer rakamlar kaç tane rakam kaldı? Diğerleri kaç tane? beş tane arkadaşlar. üç, dört, yedi, sekiz, dokuz. Bunlardan bir tanesini yüzler basamağına getireceğim. beş durum var. Bir tane daha eksilttim şimdi sayıyı. İki tanesini yazmış oldum. İki tanesini yazmış oldum. Toplamda kaç tane rakamımız var? altı. İkisini yazdık. Buraya da ne kaldı onlara basamağına? dört kaldı. Dolayısıyla bunları çarpıyorum. beş çarpı dört çarpı bir, yirmi tane bulduk. Şimdi ikinci durumu inceleyelim. İkinci durumda ne yapacağım arkadaşlar? Yine üç tane kutu çizdim. Birler, onlar ve yüzler basamağı. Bu sefer sıfırı getirmiştik. Artık neyi getireceğim? Birler basamağına dört ve sekizi getireceğim. dört ve sekiz diyorum buraya. Durum sayısı iki oldu. Bakınız burada e, dört ve sekizi getirdiğim için bir tanesini getirdim. sıfırı da getiremeyeceğim yüzler basamağına. dört ve sekizden birini daha getirdim. Dolayısıyla iki tane sayıyı getiremeyeceğim yüzler basamağına. Toplam altı tane rakam var. İkisini çıkalım. E, altıdan ikiyi çıktığımız zaman yüzler basamağına dört rakamdan birini getirmek zorundayım. Dolayısıyla buraya dört yazdım. Peki onlar basamağına ne yazacağım? Yine birler basamağına e, bir tane sayı getirdik. Yüzler basamağına bir tane sayı getirdik. Toplam altı tane rakamımız vardı. Dolayısıyla ikisini çıktığımız zaman altıdan yine burası da dört olmuş oldu. Bunları çarptığımız zaman arkadaşlar dört çarpı dört çarpı iki kaç geliyor? on altı, otuz iki. Bunların ikisini topladığımız zaman arkadaşlar yirmi, otuz iki, elli iki tane çift sayı yazılabilir diyoruz.